Sorumuzu okuyoruz. Doğu cephesi ile ilgili verilen bu bilgilere göre gelişmelerinden hangisinin yaşandığı söylenebilir? İlk zaferimiz, Kazım Karabekir komutasındaki düzenli birliklerimiz işgalci Ermenilere karşı mücadele etti. Kars, Sarıkamış ve Gümrü geri alındı. Ermeniler barış istemek zorunda kalınca Gümrü Antlaşması imzalandı. Önemi nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk siyasi belgedir. Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Ermeniler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet olmuştur. Bu cephe kapanınca doğudaki birliklerin bir bölümü Batı cephesine gönderilmiştir. Verilen bilgilere bakıyoruz. Ermenilere karşı verilen mücadelede başarılı sonuçlar elde edilmiştir. Bu doğru arkadaşlar. Nereden görüyoruz bunu? İlk zaferimiz diyor zaten. Ee, Ermeniler barış istemek zorunda kaldı diyor. Kars, Sarıkamış, Gümrü geri alındı bu cephede. İkincisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk askeri ve siyasi zaferini kazanmıştır. Zaten burada bahsettiği ilk askeri zafer. Bu maddede de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk siyasi belgedir diyor. Yani askeri ve siyasi zafer olması doğru. Üçe bakalım. Yeni kurulan düzenli orduya duyulan güven arttı. Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Zaten bu cephede savaşan Kazım Karabekir'in komutasındaki birlikler, düzenli birliklerimiz. O yüzden üçüncü bilgiye ulaşamıyoruz. İşgal güçleri Doğu Anadolu'yu boşaltmıştır. Bununla ilgili de herhangi bir bilgi yok. Sadece şu var. Bu cephe kapanınca doğudaki Türk birliklerinin bir bölümü Batı cephesine gönderildi destek kuvvet olarak. Yani dördüncü bilgiye de ulaşamıyoruz. Doğru cevabımız A.
Arkadaşlar merhaba. Sorumuz Misak-ı Milli konusuyla ilgili. Hemen bakalım sorumuza. Misak-ı Milli'de yer alan yukarıdaki kararların Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki sorunlardan hangisine çözüm oluşturması beklenemez? Beklenemez ifadesinin altını çizmiş gördüğünüz gibi. Bakalım. Son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde ilan edilen Misak-ı Milli kararlarından bazıları şunlardır. İstanbul ve Marmara Denizi'nin güvenliğinin sağlanmasından sonra boğazların dünya ticaretine ve ulaşımına açılması ilgili devletlerin kararı ile geçerli olacaktır demiş ilk cümlede. İkinci cümleye bakalım. Milli ve ekonomik gelişmemizi sağlamak amacıyla siyasi, adli ve mali sınırlandırmalar kaldırılmalıdır.
Üçüncü cümleye bakalım. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartıyla kabul edilecek ve sağlanacaktır demiş. Şimdi şıklara bakmadan bu azınlık kavramını tanımlayalım. Azınlık, Müslüman olmayan Osmanlı Devleti içerisinde Müslüman olmayan yani gayrimüslim halklara verilen bir isimdi. Bu ikinci cümlede siyasi, adli, mali sınırlandırmalar derken kastettiği kapitülasyon kavramı aslında. E, zaten ilk cümlede de e, bir anlamını bilmediğimiz kavram geçmiyor. Şimdi şıklara bakabiliriz. Şıklara baktığımızda eşleştirme yapacağız yine ve e, çözüm oluşturması hangi cümleden çıkmayacak? Çıkanları belirleyeceğiz, çıkmayacak sonucu bulacağız. İlk cümleye baktığımızda zaten boğazlardaki bir karardan, boğazların dünya ticaretine açılmasından bahsediyor. E, C şıkkında da boğazlar demiş. O zaman bu ilk cümleden C şıkkı çıkacağı için bunu elememiz lazım. Çünkü bizden çözüm be- beklenmeyen şıkkı soruyor. İkinci cümleye baktığımızda siyasi, adli ve mali sınırlandırmalar, az önce de dediğimiz gibi kapitülasyonlarla ilgili, kapitülasyonun tanımı zaten bu cümle. O zaman A seçeneği de buradan çıkar. A'yı da eledik. E, üçüncü cümlede azınlık haklarından bahsetmiş. E, D şıkkında da zaten azınlık hakları demiş. E, o zaman D seçeneği de gider. B şıkkı bizim doğru cevabımız olarak ortaya çıkar. Çünkü yabancı okullar, yani Osmanlı Devleti'ndeki gayrimüslimlere ait okullarla ilgili bir bilgi yukarıda geçmediği için çocuklar cevabımız B seçeneği yabancı okullar olur.
Aşağıdakilerden hangisi Büyük Millet Meclisi'nin ve Mustafa Kemal'in Sevr Antlaşması'na karşı tutumunu en iyi ifade eder? Sevr Antlaşması, Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti'nin ölüm fermanı niteliğindeki imzalamış olduğu barış antlaşmasıdır. Bu antlaşmaya Mustafa Kemal ve Türk halkı kesinlikle karşı çıkarken Osmanlı hükümeti anlaşmaya imza atmıştır. Bu çerçevede biz Sevr Antlaşması'na karşı Mustafa Kemal'in tavrını belirlemeye çalışacağız. Sevr Antlaşması bir anlaşma olmaktan çok tutsaklık belgesiydi. Tutsaklık esaret manasına geliyor. Osmanlı hükümeti milli iradeyi hiçe sayarak bu anlaşmayı imzaladı. Fakat milli iradeyi temsil eden Büyük Millet Meclisi'nin anlaşmaya karşı tepkisi sert oldu. Mustafa Kemal asırlardır bağımsız yaşamış bir milletin böyle bir anlaşmayı asla kabul etmeyeceğini belirtmesi, daha önce Orta Asya'dan beri bizde var olan bağımsızlık ateşinin bir kez daha vurgulandığını görüyoruz ve bu noktada milli egemenlikten ziyade En iyi ifade eder kısmına baktığımızda milli bağımsızlığa vurgu yapıldığını görüyoruz. Bu noktada egemenlik kayıtsız şartsız milletindir derken milli egemenliğe, uzlaşmak Türk kültürünün bir parçasıdır derken uzlaşılmayacak bir metin, bizim bu metinde uzlaşma şansımız olmadığı için bunu da eleyeceğiz. Ya istiklal ya ölüm direkt milli bağımsızlığı veriyor bize. Milli iradeyi hakim kılmak yine ulusal egemenlikle alakalı olacağı için doğru cevabımız Ceyhan olacak.
Sorumuzu okuyoruz. Sadece bu bilgilere göre Sivas Kongresi hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Amasya Genelgesi'nde toplanması kararlaştırılan Sivas Kongresi tüm engelleme girişimlerine rağmen dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Sivas Sultanisi'nde toplanmıştır. Toplantıda tüm bölgesel cemiyetlerin Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti çatısı altında birleştirilmesine karar verilmiştir. Ayrıca manda ve himaye tartışmalarına son verilerek kesinlikle reddedilmesi kararlaştırılmıştır. A seçeneğine bakıyoruz. Anadolu'da kurulan cemiyetler arasında birlik sağlanmıştır. Evet, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti çatısı altında birleştirilmesine karar verilmiştir diyor tüm bölgesel cemiyetlerin. Birlik sağlandığını gösterir bu bize, doğrudur. B seçeneğine bakalım. Ülkenin bağımsızlığı dışındaki görüşler ortadan kaldırılmıştır. Son cümlede manda ve himaye tartışmalarına son verilerek kesinlikle reddedilmesi kararlaştırılmıştır diyor. Yani ülkenin bağımsızlığı dışındaki görüşlerdir manda himaye ve bu tartışmalara son verildiğini gösteriyor. Bu cümlede doğrudur arkadaşlar. C seçeneğine bakalım. Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmiştir. Bununla ilgili herhangi bir bilgi göremiyoruz yukarıda. D seçeneğine bakalım. Türk milleti ülkenin geleceği adına kararlılığını göstermiştir. Bütün engellemelere rağmen Sivas Kongresi'nin toplanmış olması ve aldığı kararlar Türk milletinin kararlılığını gösterir bize. Bu cümlede doğrudur. Yani C seçeneği ulaşılamaz olan seçenektir.